Rengini göstereceğim size. Bu kalemleri ben çok seviyorum. Sharpie'nin kalemleri. Sharpie'nin kalemleri renkleri hemen bitmiyor ve kokusu da yoktu. Onun için sevdim. Ve içerisinde kaktüs kalem vardı. Kaktüs kalemlerden birisi siyah keçeli, diğeri de normal uçlu kalem. Ve oje şeklinde fosforlu kalemler var. Oje şeklindeki fosforlu kalemler çok minik ve çok güzel yazıyorlar. Almanızı tavsiye ediyorum. Çantanın içini size tekrar göstermek istedim. Tekrardan söylemek istiyorum. Bu ürünlerin hepsini bana Woohoobox yolladı. Woohoobox'a buradan çok teşekkür ediyorum. Çok güzel ürünler yollamışlar. Siz de almak istiyorsanız Woohoobox'ın linkini aşağıya bırakıyorum. Siz de bu benim aldığım temadan almak istiyorsanız bu temanın ismi For You. Zaten masa lambasını size söylemiştim. Aynısından bende bir tane pembesi vardı. Bu minik bir şekilde lambalar benim çok hoşuma gittiği için bunlardan da bir tane istettim. Daha sonrasında haftalık planlayıcı defterim var. Haftalık planlayıcı defterime artık planlarımı da buradan devam edeceğim. Tekrardan bana Woohoobox'ın yolladığı ürünler için çok teşekkür ediyorum. Hepsi çok güzellerdi, çok kalitelilerdi. Artık derse başlıyorum.